Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mavruka çalışacağız inşallah. Mavruka neydi? İki gözlü iskandil. Biz bunu arkadaşlar asansör takım olarak hazırlayacağız inşallah bugün. Bu elimdeki misina 0.60. İğnelerimiz 1.0. Daha önce biz bu takımı yapmıştık aynısını. İlk önce şöyle bir kasa atalım. Daha önceki videolarımızda bunun aynısı vardı ama olsun. Yine de bilgidir. Bunun önemini biraz sonra inşallah birlikte göreceğiz, açıklayacağız. Şimdi arkadaşlar 1.0 iğne. Mavrukanın alt gözüne, bu sefer üstüne değil de en üstüne iki asansör yapacağız. Şu şekilde yine düğümümüzü bağlıyoruz, iğnemizi. Asansörde şimdi 1.0 iğne büyük değil mi diyen kardeşlerim olabilir. Ama bu mavruka için diyorum daha doğrusu. Şimdi 1.0'ın önemi şu. Bu takım o kadar avcı bir takım ki inanın buna lüfer de atlar, sarı kanat da atlar, diğer balıklar da atlar. Şu şekilde mesafemizi yine bırakıyoruz. Yani bunda kullanacağımız yem bütün hamsi. Mesafeyi bıraktıktan sonra tekrardan bunu sarıyoruz. Yine klasik 5 düğüm. Tabi buradaki mesele iğneleri oturtturmak. Neydi arkadaşlar? Bu kasayı önceden atmıştık ya bu düğümü. Bunu çiviye takıyoruz. Çiviye takmamızın sebebi düğüm atarken iğnelerin zarar görmemesi için. Bunu biz alt göze oturtuyoruz. Şekilde iğneyi mavrukaya ne kadar yaklaştırabilirsek, hatta bundan çift düğüm geçelim. Evet. Ne kadar yaklaştırabilirsek mavrukaya bizim avantajımızadır. Şimdi buna klasik kör düğüm atıyoruz. Çünkü başka türlü düğüm atamazsınız buna. Şu bir. Şöyle yapalım. Biraz zorluyor bizi bu düğümler. Çünkü çok dar bir alan. Bu 2. Bu 3. Bu da 4 düğüm arkadaşlar. 4 düğüm buna yeterli. Şimdi temizleyelim.
Mavrukanın alt gözünü oluşturduk arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Şunları yönlerine oturtalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine biz asansör demiştik. Bunu daha önceden kasa düğümünü hazırladık. 0.40. Şimdi arkadaşlar 2 numara iğne. Klasik çinokop iğnesi. 2 numara 0.40 köstek yapıyoruz buna da. Bunda da ilk iğneyi oturtturmazsak sıkıntı yaşarız. İkinci iğneyi oturtturmakta. İlk iğneyi oturtturduk. İkinci iğnede de şu mesafeyi vereceğiz arkadaşlar. Şu mesafe. Çünkü düğüm biraz esneyeceği için hafif açacak zaten. Evet arkadaşlar, budur. Bununla dip temizliğini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu 0.40 kasamızdı. Düğümleri biz sadece tek tek yöne çalışıyoruz. Sadece üste. Yine tarif ediyorum. 4 düğüm üst üste atıyoruz. Daha sonra kasaları iç içe 2 defa geçirip sıkıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bu kesinlikle kaymaz. Hem çok ince bir düğüm yapısına sahip olur. Şu mesafeyi biraz daha açalım. Şu daha önceden hazırladığımız diğer kösteğimizi de bağlayacağız buna. Yine aynı tek yön çalışıyoruz düğümleri. Şu 3, şu 4. Bu takım da yine eskilerden, dedelerimizden kalma bir takım. Mavruka sistemiyle sarı kanat, çinokop, lüfer avı için. Şimdi belli boşluk bıraktıktan sonra mavrukayı da alt gözüne takacağız arkadaşlar.
Bakın şöyle. Yine bunun düğümünü de atalım hep birlikte. Şuradan bir O şeklinde halka oluşturuyoruz. Parmağımızı buradan sokarak halka içerisinden 4 defa döneceğiz. Bunu çektikten sonra hafif ıslatıyoruz. Düğüm oturttuktan sonra tamam, bu artık yapıştı. Şimdi takımı açalım. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Bu tekneye kullanıma uygundur. İsterseniz köprüden de kullanabilirsiniz. Şöyle sadece mesafe açarak. Toplam bu takımın boyu şu an toplam boy 2 metre falan. Yani bunu tekne kamışıyla çok rahat kullanabiliriz. Mavruka neydi? Alt hırsızlıydı bu şekilde. Bu 1-0 olmasının sebebi arkadaşlar, bunu lüferde de alabilir, sarı kanat alabilir, çinekop alabilir. Hepsini güvenle kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.